hiç bir düzelme yok mu? Hiç mi iyi hissetmiyorsun kendini? Bak düzelme bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir tam bütün bir sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor. <laughs> FOCUS, FOCUS'la yaptığın alışverişler çok daha avantajlı. Hiç vakit kaybetmeden hem para transferleri yapabilir, hem de dizi, müzik, oyun gibi alışverişlerine fırsatlardan yararlanabilirsin. Ve yayın platformlarından yaptığın harcamalarında yarısı FOCUS'tan hediye. Hadi sen de FOCUS'a gel. Yeni Focus. <laughs> ödeme şeklimiz FOCUS. بيقول <applause> مين المتامل المجنون اللي قد قلبك من دقاته وبيت الله هانت تكون اعمل اعمال ده مش كلام بالزمن انت دماغك وشا قدر مود التلفزيون this television Réjome, pero eso loco hay que darle banda. ¿Pero de qué hay que darle banda? ¿De bicicleta? No. ¿De carro? No. ¿De avioneta? No. ¿De barco? ¿De lo que llegan al muelle? No. ¿Pero de qué? A ver que darme banda de camión.